Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir roller, roller, ah! Yeni bir rollercoin videosu. Vallahi uzun zamandır video atmıyorum. Ben bilmiyorum. Değişik. Rollercoin'i de saldım. Şu an gördüğünüz gibi iki yüz otuz beş D H gücüm var. Tamam, neyse. Videonun konusuna göre gelelim. Videonun zaten başında gördüğünüz gibi kazanç hesaplama. Kısa bir şekilde anlatacağım. Uzun video olmayacak. Öncelikle My Power bizim gücümüz. Burada toplam güç. Burada ne kadar dağıtıldı? Mantığını anlatacağım. İlk önce nasıl hesaplıyorsunuz kazancınızı? Buradan ne kazıyorsunuz? Hemen bakalım. İşte bu kadar. iki yüz otuz beş nokta yedi yüz yetmiş yedi. Hemen burayı kopyalayalım. Bizim güç. Bakın. Your yani bizim diyor. Buraya bunu yapıştırın. T H. Neyse onu seçin. Ardından ne kazıyoruz? R L T. Burayı kopyalayın. Hop, yapıştırın. Bu E H cinsinden. Daha sonra buradan rollercoin'i seçin. Bakın otuz yazıyor. Kontrol edin. otuz mu block reward? otuz. Şimdi bunun mantığı ne? E, toplam bu kadar bir kazım gücü var. Sizinki bu kadar. Yani bu kadar içinden size bu kadar pay veriyor. Tamam. Hemen calculate diyelim. Hop, şunu da seçelim. Tamam. Bakın. Bu kadar T H'la ayda bir rollercoin kazanıyoruz. Diyelim bize de attıkları rollercoin miktarı artsın. elli olsun. Calculate yapalım. Bakın artıyor. Şimdi şey yapalım. Toplam gücü azaltalım. E, toplam otuz E H varmış. Biz onu on beş. Yani biz onun içinden pay veriyor dedim ya. Bakın yine kazancımız arttı. Bizim kazancımız, bizim kazımımız artarsa zaten yedi biraz daha artar. Hop, artıyor. Yandan da bir tane coin'in değerini öğrenebilirsiniz. Şimdi e, hangisini kazmak daha mantıklı, nasıl hesaplıyoruz? Hemen gelelim, hesap makinesini açalım. Ufak bir hesap yapalım. Şu an güncel. Birkaç gün içinde bu videoyu izlediyseniz neyi kazmak daha mantıklı hemen anlatayım. İlk önce Bitcoin'den başlayalım. Buraya hemen bunu cinsi P H yapıyorum. bir P H. İlk neyi yapalım? Rollercoin'den başlayalım. Hop. Şurayı toplamı kopyaladım, tamam. Şuraya yapıştırıyorum. Hmm.
Tamam ya, bu kadar tamam, evet. Rollercoin. Calculate. Ne kadar kazanıyoruz? Aylık dört nokta iki dolar. Rollercoin dört nokta iki. Aklımı aklınıza tutun. Hemen hızlıca. Neye geliyoruz? Bitcoin'e. Hop, kopya, kopyala. Gel buraya, Bitcoin'inkini yapıştırıyorsun. Sonra buradan Bitcoin'i seç. Calculate. Ne kadar? Bu kadar Satoshi. Şimdi. Evet, bunu da yapmamız lazım. Bu kadar Satoshi kaç Bitcoin ediyormuş? Hemen bulalım. Bu kadar Bitcoin. Kopyaladım. Buraya da yapıştıralım. Bir, bir buçuk dolar ediyor. Bakın, rollercoin daha çok kazandırıyormuş. Öğrenmiş olduk. O dört dolar yakın kazandırıyordu. Yani bir rollercoin bir dolar olduğu için. Ethereum. Kopyalayalım. Yapıştırıyoruz. Buradan Ethereum seçiyoruz. Calculate. Doge'yi seçtik. Ethereum Calculate. Ne kadarlık Ethereum veriyormuş? Şu miktarda Ethereum. Bunu kaçla çarpacağız? iki bin altmış altı ile. Evet, kopyala. Ya. Kopyala. Yapıştır. Çarpı iki bin altmış altı dolar. Tam sıfır nokta sıfır sıfır bir beş. Ya sıfır nokta sıfır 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 nokta sıfır sıfır bir beş diyelim. Çarpı iki bin altmış altı. Bakın bu da neyse, tamam. Bir dakika, bak bunu gerçekten videoda çözeceğim. Şimdi aylık ne kadar veriyor? Hesap makinesi. Bir daha. Aylık bize ne kadar veriyor? sıfır nokta sıfır sıfır bir dört sekiz. Bu yeterli. Bunu iki bin altmış altıya çarparsak neye buluruz? Bir dakika. sıfır nokta sıfır sıfır bir dört sekiz çarpı iki bin altmış altı. Bu da Ethereum miktarı. Aynen üç dolar civarı ediyor. Bakın Bitcoin kazmak mantıksızmış. Ethereum daha mantıklı. Buradan bunu öğrendik. Hızlıca hemen şeye geçelim. B N B'ye. Toplam insanların kazım gücü bu kadar. Şuraya hemen yapıştırıyorsunuz. Buradan Binance Coin'i seçeceksiniz. Calculate.
Tamam, buradaki B N B miktarını kopyalayacaksınız. Hop. Hop iki seksen bir. iki dolar, yani Bitcoin daha mantıklıymış B N B'ye göre. Matic'e bakalım. Kopyalıyorsunuz Matic'i. Yapıştırıyorsunuz. Matic seçeceksiniz. Calculate. dört nokta bunu da alacaksınız. Ne oluyor lan? Heh. Ardından siliyorsunuz. Go. Matic kazarsanız bakın ne kazanıyorsunuz. Hiçbir şey kazanamıyorsunuz. Yani Matic kazmayın. Hemen Dogecoin'e bakalım. Dogecoin yine toplam kazım buraya yapıştıracaksınız. Buradan Dogecoin calculate, tamam. Aylık dokuz Dogecoin kazanıyoruz. Hemen yapıştıralım. Evet. Neden ölçmüyor? Hop. Ne kadar? dokuz diyelim. Hmm. Sıkıntı var. Bir Dogecoin'e kaç T L diyor? elli bir dolar diyor ama o kadar değil. Sistemde bir sıkıntı var. Sıkıntı yok. Buradan böyle öğrenebilirsiniz. Şu an en mantıklı bakalım. Herkes zaten Bitcoin, Ethereum kazıyor. Bitcoin ya da Ethereum kazanabilirsiniz. Ama bir şu an Bitcoin kazın. Bitcoin çok daha fazla getiriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay.